Seçimin nabzını tutmak için Hatay'dayız. Bugün Hatay'daki sivil toplum örgütleriyle, buradaki seçim çalışmalarıyla ilgili bir derleme ekranlarınıza getireceğiz. Hatay'la ilgili biraz bilgi vererek başlayalım seçimlerde. Hatay 10 milletvekili olan bir şehir. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 2797 sandıkta 957 bin seçmen kayıtlıydı. Burada %82.15 oy oranı oy kullanıldı. Bu yüzde üzerinden %44.11 Erdoğan'a oy çıktı. Demirtaş'a %3.6, Ekmeleddin İhsanoğlu'na %52.29 oy gelmişti Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. 10 milletvekili olan Hatay'da milletvekili dağılımı şöyle. AK Parti 5, Cumhuriyet Halk Partisi 4 ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 1 milletvekili vardı 2011 seçimlerinden sonra. Bu seçimlerde bu dağılım değişecek gibi gözüküyor. Özellikle Hatay'da Alevilerin oyları ve HDP'nin çalışmaları bu dağılımı değiştireceğe benziyor. Hatay'da daha önce CHP milletvekili olan ve birçok konuda buradaki halkın nabzını, buradaki günlük sorunlara çözüm üreten Refik Eryılmaz bağımsız milletvekili adayı bu sefer. Bunun da bu dağılımda etkisi olacağı konuşuluyor diyelim ve Hatay'ı gezmeye başlayalım.
Az önce de bahsettim, çok eski bir coğrafya. Çok farklı etnik dinden, etnik kimlikten, çok farklı dinden ve mezhepten insanlar yaşar burada. Bin yıllardır da beraber yaşadığımız için biz birbirimizi önemseyen insanlarız. Hoş görüyoruz demiyorum. Çünkü hoşgörüde bir zorlama var. Biz burada birbirimizi seviyoruz. Birbirimizin iyi gününü, kötü gününü birlikte geçirebiliyoruz. Öyle bir coğrafyada da farklı fikirlere, farklı siyasi fikirlere, farklı inançlara tahammülümüz var ve çok doğallaştırmışız. Öyle olunca da 3 seçim bürosu, farklı siyasi partilere mensup 3-5 tane seçim bürosu yan yana olsa orada çatışma çıkmıyor. O da bizim zenginliğimiz diyorum. Seçimden sonra neler bekliyoruz? Daha demokratik bir ortam arzu ediyoruz. Daha özgürlükçü bir ortam arzu ediyoruz. Kadınlar üzerindeki şiddetin, kadınlar üzerindeki egemenlik ilişkilerinin artık yok olmasını istiyoruz. Çok uzun süreli bir mücadele gerektirdiğini biliyorum ama Bununla ilgili en azından bugün kadınlar dün hak mücadelesi için uğraşıyorlardı. Belirli hakları elde ettiler. Bugün elde ettiğimiz haklar bir bir geri gidiyor. Bir bir geri vermeme noktasında bir mücadelemiz var bugün. Biz o hakları geri vermek istemiyoruz. Hatta olabilir, yani bunun daha iyisine talibiz ve bununla ilgili de mücadele edeceğiz. Ben CHP'nin içerisinde çalışıyorum ama kendimi şöyle tarif ediyorum. Ben CHP'nin sol kanadıyım. Kendimi böyle tarif ediyorum. Kadın mücadelesine de inanan, kadın erkek eşitliğine de inanan, bununla ilgili de olması gereken mücadeleyi veren biriyim. Ben geleceğe dair iyimserim. Bu muhafazakar dalganın biteceğine inanıyorum. O inançla yolumuza devam etmemiz gerektiğine inanıyorum. Daha eşit, daha adil, daha özgür bir dünya özlemi içerisindeyim.
İyi, güzel.
Bak yeğenim, bizim gençler dış memleketlere gider. Rusya, ha?
Niye gidiyorlar? Niye gidiyorlar? Çalışmaya.
Çalışmaya tabii.
Nerelere gidiyorlar?
Moskova'ya gidiyorlar. Suudi Arabistan'a giderler. Küveyt'e giderler. Herkesin sanatı var ama.
İsrail'e gidiyor.
Tabii yani tabii Romanya'ya gidiyorlar.
İş nerede var? Almanya'ya gidiyor.
Almanya'ya gidiyorlar. Yani gençlik.
Peki.
Yurt dışında. Ekseri
Yurt dışında.
Ekseri yurt
yurt dışında.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu savaştan önce de mi böyleydi?
Hepsi yurt.
He?
Suriye'deki savaştan önce de mi böyleydi zaten?
Yok.
Aa.
İlgilendir.
Ha, o zaman
Bak şimdi eskiden arabayla giderler Suudi Arabistan'la. Şimdi uçakla gidiyorlar Adana'ya ve hatta Antakya'dan.
Yok kapandı.
Çünkü otobüsü geçirmiyorlar Suriye'den.
peki şimdi seçim var ya, 7'sinde seçim var. Ne bekliyorsunuz? Sonra bir şey değişecek mi?
Kim bilir, Allah bilir.
Kim gelirse doğru başım üstüne. Kim kötü gelirse kötü niyetli kendisi bulsun.
Sen ne diyebilirsin peki bu soruyu sordun?
Ben size soruyorum. Ben ne diyebilirim?
Ne soruyorum?
Ben değişimi
Tahrir tahrir.
He?
istiyorsa değişebilir diyorum.
Tahrir gazeteci.
Tabii tabii bak.
Bilmiyorum. Mesela bugün konuştuk, bazıları diyor ki savaş olmasın diyor, olmuş.
Ya bu siyasi bir şey dedi. Devletin şeyi bu, hükümetin şeyi bu.
Olsun olsun.
Eğer şey ya, o siyasi bir şey. Biz bilmiyoruz.
Ama biz oy veriyoruz. Öyle bir şey var ya.
Siyasetten bir şey yok. Yani bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne olacak, ne olmayacak.
Benim çocuklarım evvel hep öğretmen.
Öğretmen.
Tabii. Kimisi müdür.
Her neyse.
Dünya, Türkiye'nin en güzel başbakanı olan zamanında, şimdi Cumhur oldu ya, Recep Tayyip Erdoğan, ondan iyi gelen kimse gelmedi.
Hı.
Ama niye bazen yapıyor? İkilik yapıyor. Sen Alevi, ben Sünni. Halbuki bu Kur'an-ı Kerim hepimizin. Doğru değil mi?
Aha.
İkilik yapmasın dünyanın en güzel adamı. Doğru değil mi? Sana sor.
Doğru.
Heh.
Doğru.
Ama ikilik yaptı mı tabii bu işte bu fena.
Burada burası çok...
Bak rahmetli Atatürk Sen Sünni, ben Alevi, o Kürt, o Hristiyan, hepimiz eşittir. Çünkü bu Türkiye'yi Sakarya'da mesela Çanakkale'de hep beraber savaştık. Değil mi?
Askere gidiyoruz, hiç karşı gelmiyor.
Yani hepimiz eşittir, hepimiz kardeşiz. Böyle.
Zaten kardeşiz hep. Adem Havva'dan geldik biz hepimiz kardeşiz sayılır. Ama bu nasıl oluyor ki? Yani mesela bu evlenmeler, hepimiz kardeşiz biz hepimiz. Adem Havva'dan gelmedik mi biz? Nasıl oluyor bu? Bu da şey var yani, bunda bir iş var, bilmiyoruz ki.
Karşı gelemiyor, askere gidiyorum, borç ödüyorum, iş çalışıyorum, emir altında yalnız az bir şey durdu, Alevi Sünni bu orta koymamak için. Kim diyerse eşit inne la ilahe illallah ve eşit Seyyidina Muhammed Resulullah, Müslümandır.
Tabii.
Bu diyen ulan gavur olur mu? Olmaz. Bu Kur'an, ben Kur'an okuyorum. Bildiğin gibi her yerde böyle tefrik edememiş. Ama sen çıktı kuvvetli, Allah korusun, tebrik edelim.
Ya bu mesela
Ama kendi vicdanı çok iyi. Fakir fakara yardım ediyor. Yalnız en bir şey lekke oldu muydu bu Sünni Alevi.
ihracat yok, bir şey yok. Burada yerinde kalıyor işte, iç piyasalara götürüyorlar, orada satıyorlar. Az paranı yani masraflarını çıkaramıyorlar. Burada güzel bak, git 8-9 kilometre bir sahil var burada. Kimse yatırım yapmıyor burada yani, bakmıyorlar bize işte.
İnsanların kültürel sorunları var. Yani her insan doğal olarak kendi kültürünü yaşamak ister, dilini konuşmak ister. Diliyle eğitim yapmak ister, Arapça eğitim anlamında. Burada insanlar dinsel olarak tabii bütün din anlayışlarına saygımız var. Alevi toplumun ağır olduğu, yani çoğunlukla olduğu bir toplum. Aleviler kendilerinin inançlarını rahatlıkla dile getirmesini isterler. Tanınmasını, yani müfredat programından okullarda Alevilerin haklarının, sorunlarını dile getirmesini isterler. Gençler sosyal anlamda kendilerini geliştirecek altyapı olsun, üst yapı olsun, aktiviteler gerçekleştirmek isterler. Bunu da yapacak olan siyasilerdir.